Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah, bismillah, innema ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahir ila ahiril ayet. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem men bena mesciden benallahu lehu fil cennet. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Ya Rabbel Alemin ayeti celillerinde buyurmuş olduğun üzere Allah'ın mescitlerine ancak Allah'a iman eden, namazını kılan, zekatını veren ve Allah'tan gereği gibi korkanlar iman eder buyuruyorsun ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şeriflerinde bu dünyada kim bir mescit yaparsa Allah Celle Celaluhu de kendisine cennette bir mescit yapacağını vaat ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle Kabe-i Muazzama'nın şubesi olacak olan TANOBA Muhammet Emin Saraç Camisi'nin temelini atmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Camimizi, memleketimiz, ülkemiz için hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada bu hale getirilmesinde emeği geçen mimarından, mühendisinden, ustasından, kalfasından maddi manevi destek verenleri ya Rabbi iki cihanda aziz eyle. Onları her türlü kaza, bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, temel atılışından tamamına erinceye kadar burada akıtılacak kanı, ilk ve son kanı eyle, her türlü kaza, bela ve musibetlerden ustalarımızı, kalfalarımızı, çalışanlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Maddi ve manevi gayret gösterip katkıda bulunan dostlarımızı, cemaatimizi, hemşehrilerimizi ya Rabbi amellerini makbul, sailerini meşgul, günahlarını mağfur, kusurlarını affeyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Her türlü kötülüklerden onları ve bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenliğimizi daim ve kaim eyle ya Rabbi. Mescitlerimiz ümmet olmanın, birlik olmanın nişanesidir ya Rabbi. Oralarda birlik, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ayrışmamıza, ayrılmamıza vesile olan, gayret gösterenlere sen fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, minarelerimizden ezanlarımızı dindirme. Camilerimizden cemaatimizi eksiltme. Gönderimizden bayrağımızı indirtme. Müslümanlıkla yoğrulan yurdumuzu Müslümansız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı bugün veda ettiğimiz, uğurladığımız hacılarımızın Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapacağı dualara kaydı ilhak eyle ya Rabbi. Hacılarımızı da ya Rabbi salimen gidip dönmeleri nasip eyle ya Rabbi. Bütün ölmüşlerin ruhları için bu vatanı bizlere cennet vatan olarak emanet eden şühedanın temiz ruhları için, Ya Rabbi, hatimler okundu. 12 hatim okundu. Okuyan kardeşlerimizin her niyetle okumuş iseler, o niyetlere geçmişlerine bağışlıyoruz. Vasıl eyle. Öncelikle Efendimizin ruhuna, sonra bu camiye ismini vereceğimiz olan Muhammed Emin Saraç Hoca Efendimizin ruhuna ve ahireti daru beka eylemiş köyümüzden, memleketimizden, ülkemizden bütün bizi yetiştiren üstadlarımızın, ulemalarımızın, huffaz-ı kiramın, sülaha'nın temiz ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle ölmüşlerin ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ve lillahil hamd. Allah hayırlı mübarek eylesin. Kimden bu zamana gelinceye kadar emeklerden Allah razı olsun. Allah kazasız belasız tamamını versin.
Tokat İl Müftümüz Sayın Abdullah Pamuklu hocamıza çok teşekkür ediyoruz dua için, ağzınıza sağlık. Sayın Protokol, kıymetli konuklar, Tanoba kasabamızda gerçekleştirdiğimiz Muhammed Emin Saraç Camii temel atma törenimiz burada sona ermiştir. Katılan, katkı sağlayan herkese teşekkür ediyoruz.